Daha iyi kalıcı hafızaya yazabilirsin.
Anlıyorum. 150 kelime daha iyi anlıyorum.
Evet, dinle.
250 okurken yavaş yavaş okuyordum. Okumayı bitirene kadar ilk baştakini çoğunlukla unutuyordum yani. Şu an hiç değil. Çoğunu hatırlıyorum yani.
Evet. Hızlı okuma budur. Hızlı okuma fokuslamadır. Tabii bir de bizim egzersizimiz var. Ahmet abimizin yaptığı küçük mini minnacık zaman almayan, hatta eğlenceli, güldürücü bir egzersizimiz var. Evde yapıyorsunuz onu. Ama gerçekten sınavda kafadan ben hepinize söz veriyorum. En az 35-40 dakika diğerlerinden fazla sınava gireceksiniz. Bu da ne demektir? Kaydırdığınız soruları düzelteceksiniz.
Yanlış.
4 artı 4 eşittir 8 işaretlemişsin 12. Onu göreceksin ve düzelteceksin. Hani denemelere giriyoruz da tüh bu soru kaçar mıydı ya, nasıl kaçırmışım? İşte bunu sınavdayken yapacaksınız.